Merhaba arkadaşlar. Bugün size kendi web sitemizde TOKGÖZ İLETİŞİM olarak satmış olduğumuz iPhone X arka pil kapağının tanıtımını yapacağız. Şu şekilde yazdığımızda bakın şurada şimdi iPhone X ve X S Max ve X S olarak burada belirtelim. Şimdi iPhone X pil kapağımız şu şekilde e, kamera lenssiz ve kamera lensli olarak geliyor. Kamera lensli olarak da şu şekilde bakın X S Max, X S e, kamera lensli ve kamera lenssiz pil kapaklarımız mevcut. E, ben size e, kamera lensli ile kamera lenssiz arasındaki farkı e, burada şey anlatmak istiyorum. Şimdi biliyorsunuz e, bu iPhone'larda kamera lensleri şu şekilde e, konik şeklinde geliyor kamera lensleri. Bu pil kapağını değiştirmek için kamera lensini sökmeniz gerekiyor. Kamera lensini sök, sökme, sökmeniz için de e, bunların arkada saçları var. Saçlarından ayırmanız gerekiyor. Biraz zor bir e, değişim oluyor bunlar. Fakat bizde e, bunların kamera lenssiz olarak e, sattığımız ürünler var. Şu şekilde bakın iPhone X S, X S Max ve e, X R, X için şu şekilde. Bunlar e, normalinden biraz daha geniş oluyor. E, pil kapa e, kamera lensini sökmenize gerek kalmıyor. Yani sadece pil kapağını temizleyerek bu pil kapağını e, telefon arkasına yapıştırabiliyorsunuz. Şöyle orijinalinde olduğu gibi şöyle göstereyim. Ufak e, yazılar ve iPhone beyaz ve siyahta olduğu gibi de var. E, bu aynısı X S, X S Max e, içinde satışımız mevcut. Bu şekilde. E, biz bu ürünleri e, N on birden bizim kendi web sitemiz var. Bir de Çiçek Sepeti'nde satıyoruz. Şimdi kendi web sitemizde komisyon oranları bir de kargo ücretinden dolayı biraz daha hesaplı satabiliyoruz. Aras Kargo ile yine aynı gün teslimatımız mevcut. İade ve değişim koşullarında da e, herhangi bir sıkıntı yaşadığınızda yardımcı olabiliyoruz e, buradan. Buradan dediğim gibi alışveriş yaparsanız aynı gün Aras Kargo ile teslimatımız mümkün oluyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.